Merhaba arkadaşlar, yeni bir portföy tanıtım videosunda sizlerle tekrar beraberiz. Bugün Kuşadası'nın Soğucak mahallesindeyiz. Burada 27 villadan oluşan bir projemiz var. Bunlardan 18 tanesi ikiz villa, geri kalan 9 tanesi de müstakil. Bunlardan bazıları özel havuzlu olmak üzere toplam 27 adet harika villamız var. Sıfır. Hepsi bahçeli, önlerinde 3 otoparklık araç park etme yerleri de dahil olmak üzere. Bu görmüş olduğunuz villa şu anda örnek villamız. Şu anda çimleri döşenmiş olup görmüş olduğunuz gibi tertemiz bir çevreye sahip. Bu villamızın toplam büyüklüğü 207 metrekare arkadaşlar. Zeminde 108,76 metrekare. Birinci kat ise 98,84 metrekare olmak üzere toplam 207,6 208 metrekareye yakın bir brüt kullanma alanına sahip. Bu da binamızın uzaktan görünüşü. Etrafı çok güzel taş duvarlarla çevrili. 7/24 güvenlik olacak. Akıllı ev sistemi var binada. Dış cephesinde ısı yalıtımı var. Birinci kat dış cepheler seramiklerle kaplı, suya dayanıklı olması için. Tümüyle en ince detayına kadar düşünülerek inşa edilmiş bu villalardan bir tanesine sahip olmak isterseniz beni her zaman arayabilirsiniz. Ben Ayhan Özkan, telefon numaram 0532 485 93 36. Bu tür videoları izlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet. Şimdi villamızın içerisine giriyoruz. Çok güzel ahşaptan yapılmış bir çelik kapımız var. Villanın içerisine girer girmez hemen sol tarafta bir adet vestiyerimiz var. Kullanışlı, fonksiyonel bir vestiyer. Sağ tarafta ise bir adet banyomuz var. Bu katta bir adet banyo, ebeveyn yatak odası artı salon var. Büyükçe bir salon ve Amerikan mutfağımız var. Kullanılan bataryalar da birinci sınıf kaliteli malzemelerden kullanılmış ve en ince detayına kadar düşünülerek harika bir işçilik çıkarılmış bu villada.
Zeminden ısıtma sistemleri var. Bunlar da kontrol üniteleri. Buradan evin tüm ısısını kontrol edebiliyorsunuz tek bir noktadan. Bu zemin kattaki yatak odamız. Yerlerde laminat parke var. Duvarlarda alçı sıva ve saten boyalar var. Odalar oldukça büyük. Bu zemin kattaki odanın büyüklüğü 12,25 metrekare. Rahatlıkla görmüş olduğunuz gibi dolap ve çift kişilik yatak sığıyor. Aynı zamanda buradan bahçeye de çıkabilme imkanımız var. Burası da salonumuz. Salonun büyüklüğü ise 27,87 metrekare, yaklaşık 30 metrekare büyüklüğünde bir oturma alanımız var salonda. Bu örnek daire olduğu için mobilyaları bu şekilde yerleştirilmiş. Renk uyumları gayet güzel. Gözü rahatsız etmeyecek şekilde pastel tonlardan seçilmiş hepsi. Ankastre fırınımız var görmüş olduğunuz gibi. Yeterince mutfakta araç gereç ve alet edevatı koyabileceğimiz dolap alanlarımız var. Bu kattaki banyonun büyüklüğü 4,83 metrekare. Antre alanı ise 7,21 metrekare arkadaşlar. Bu projede 3 tip binamız var. A tipi binalarımız, B ve C tipi binalarımız var. A tipi binalar ikiz villalar. Yalnız bunlar birbirine duvarları yapışık değil. Aralarında bir koridor var. Koridor vasıtasıyla hem soldaki hem sağdaki villaya girme imkanımız var arkadaşlar. B tipi villalar ise daha büyük. 270 metrekare büyüklüğündeki villalar bunlar. Özel havuzları da mevcut. Özel otoparkları var. C tipi villalar ise 245 metrekare brüt kullanma alanına sahip.
Evet, üst kata çıkıyoruz. Üst kat merdivenleri de kalın masif ahşap kaplamalar var. Çok şık olmuş. Merdivenlerden yukarı çıkarken aynı zamanda gece görüşü sağlamak için merdiven aydınlatmaları var. Burada 3 adet yatak odamız var. Bunlardan bir tanesi hemen merdivenden çıkınca sağ tarafta bir adet yatak odamız var. Bu yatak odasının büyüklüğü 15,81 metrekare. Diğer bir yatak odası 17,72 metrekare. Ve ebeveyn yatak odası var. O da 29,85 metrekare. Yani oldukça geniş kullanışlı yatak odalarına sahip. Ayrıca klima tesisatları döşenmiş durumda. Sadece evi nasıl ısıtmak istediğinize bağlı olarak ısı pompası veyahut da doğal gaz kombi veya elektrikli kombi ile evi, binayı ısıtabilirsiniz. Burası da yatak odasından çıkılan balkon. Bu balkonun büyüklüğü 6,5 metrekare arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kısmi deniz manzaramız da var. Samos Milli Park, Türkiye ve Yunan adası Sisam Adası'nın arasındaki boğazı da buradan görebilirsiniz. Çıplak gözle çok daha net bir görüntü var arkadaşlar buradan. Duvarlarda ısı yalıtımı var, mantolama var. Isı ve su yalıtımı her ikisi de mevcut. İç kapı doğramaları ve iç kapılar panel kapı kullanılmış. Burada merdiven boşluğumuzun olduğu yerde iki adet cam vasıtasıyla merdiven gündüzleri aydınlatılıyor. Aynı zamanda da küçük bir botanik bahçemiz var orada. Çiçeklerimizi koyabilmek için. Hemen merdivenden çıkınca sol tarafta ise bir adet gardırobumuz var. Burada eşyalarımızı, ayakkabılarımızı koyabileceğimiz kadar yeterli bir dolabımız var. Büyük bir dolabımız var. Burası da ortak kullanılan bir adet banyo, duşakabinli bir banyo.
Burası da master yatak odası. Dediğim gibi bu yatak odasının büyüklüğü 28 metrekare, 27,87 metrekare. İçerisinde ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosunun büyüklüğü 6,70 metrekare, yaklaşık 7 metrekare büyüklüğünde bir ebeveyn banyosuna sahip. Bütün yatak odalarının ve salonun zeminleri laminat parke, suya ve ısıya dayanıklı laminat parkeler kullanılmış. Zeminden ısıtma sistemleri var. Ayrıca soğutma sistemleri içinde klima tesisatı boruları döşenmiş durumda. Sadece dış ünite ve iç üniteleri alıp montajını yapıp kullanmaya başlayabileceğiniz durumda. Herhangi bir duvar kırma durumu yok bu binada. Villaların tümünde böyle. Buradan da ön taraftaki balkona çıkıyor. Bu evlerin ön cepheleri batı, sağ cepheleri kuzey ve doğuya bakıyor arkadaşlar. Her üç taraftan da aydınlık, güneş alıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoları izlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu villalardan bir tanesine sahip olmak isterseniz beni arayabilirsiniz. Ben Ayhan Özkan. Telefon numaram 0532 485 93 36. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.